Düşürüyorsun. Bu zulümdür. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezsen ölüm yayılır, fakirlik yayılır, belalar yayılır, mayıs yağmuru gibi saçılır. Allah'ın indirdiği, Allah'ın Kur'ani nizam nasip eyle. İslami düzen nasip eyle. Mayıştık, uyuştuk, mantar olduk. Böyle bakıyoruz. Ya biz namaza gidelim, gelelim, daha bir şey lazım değil demeye başladık. Biz efendim cihat yapamayız, bizim gücümüz yok. Kafirler çok ilerledi, biz en iyisi onlarla iyi geçinelim. Ama iyi geçinemezsin. İyi geçinirse böyle. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Onların dinine uymadıkça, gavur olmadıkça, ne Yahudiler ne Hristiyanlar asla senden razı olmayacaklar diyor Kur'an. Ya gavur olmaya karar verelim, haşa, ya da bunlardan ele tek çekelim. Yoksa ben Müslüman kalacağım, bunlarla da iyi geçineceğim. Olmaz diyor Kur'an. Geçinemezsin, bırakmazlar seni diyor. Ben ne anlıyorum, siz ne anlıyorsunuz bilmiyorum. Ben doğruyu söylüyorum. Zaten yanlış söyleyeceksem Allah nasip etmesin. Doğruyu da demedikten sonra sohbet etmenin de bir manası yok. Hacımız, hocamız, bütün Müslümanlarımız yanlış yaptık. Biz yanlış yaptığımızı kabul edelim. Biz İslam'dan ayrıldık. Biz taviz verdik. Biz yalakalık yaptık. Biz gavurlarla anlaşmaya kalktık ve bu hale düştük. Bu suçumuzu itiraf ediyorum ben. Siz de edin. Ve hemen tevbe istiğfar edelim. Bundan sonra İslam, Kur'an diyenlerin arkasında gidelim. İslam, Kur'an kim diyorsa onun arkasına gidelim. Başka bir şey lazım. Bir kişi bir kişiyiz. Ne yapalım? Allah haktan ayırmasın. Bu ne bu yalakalık ya? Bu kadar İslami medya var. Bir tanesi hakkı söylemiyor. Bir tanesi doğruyu söylemiyor. Ya şu yanlış bu yanlış diyen yok. Öyle olmaz. Dost doğrusunu söyler bize. Yok sen doğrusun doğrusun, iyisin diyen dost olmaz. Allah'ım cümlemize sadakat nasip etsin. Ahde vefa nasip etsin. Dayanamayacağımız imtihanlara tabi etmesin. Allah'ım imtihanı kazanmak nasip etsin. İman selametle çene kapamak nasip etsin. Kafirlere meyletmeden, taviz vermeden ölmek nasip etsin. Amin Allah'ım amin. Ya Rabbi, nereden nerelere geldik ya? Nereden nerelere ya? İslam'ın, şeriatın savunucusu, müdafileri şimdi geldiler, ne hale geldiler ya? Bu hale geldik. 10 senede, 20 senede bu kadar değişir. Ben de kendimden korkmaya başladım ya. 46 yaşına geldim. Diyorum 5-10 sene sonra ben de sapıtırsam bir de baktım ki aman laiklik maiklik demeye başlarız. Bilmem ne, ne olacağız ya Rabbi. Allah'ıma dua ediyorum. Mübarek cuma gecesinde siz de amin diyesiniz. Allah'ım bana da, sizi bilmiyorum belki amin demezsiniz kendinize. Bana amin deyin. Allah'ım bana ehli sünnetten, şeriattan, sünnetten kıl kadar itikat bakımından ayrılacağıma ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ayrılmadan evvel ölmeyi nasip eylesin. Amin. Allah'ım bir nefes yaşatmasın beni.
Amin. Kendinize olsa o kadar kuvvetli amin demezsiniz ben. Biliyorum sizi de. Hoca sapıttık mapıttık 5-10 sene daha yaşayalım. Sapıttık da niye ölelim? Belki öyle dersiniz. Ben istemiyorum sapık yaşamayı. Amelimizde kusur olabilir. Bizim itikadımız ehli sünnettir. Zerre kadar ayrılacağımıza, ya bakıyorum adamların kalbi malbi hep döndü ya. Bu kadar insan tanıyorum ben ya. Hep döndüler. Ya çıt çıkartmayalım, şey yapmayalım, iyi gidiyor, Amerika'yla işler iyi gidiyor, ekonomi düzgün falan. Bana ne ya? Bana ne? Kendim hakkımda ne istediysem Allah size de aynısını nasip. Amin. Kese yoldan edelim, 2 dakika daha uzatmayalım. Şimdi gelen bir şey.